Efe'cim iyi misin? Oturduğundan beri suratın beş karış. Bir şey mi oldu? Canım sıkıldı. Ağrınsızın falan mı var?
Ahmet'i düşünüyorum.
Ya oturmuş sevgilinle karşılıklı yemek yiyorsun, Ahmet düşünüyorum diyorsun ya, aşk olsun.
Yok bu böyle olmayacak. Benim bu adamın bir şekilde canını yakmam lazım.
Saçmalama Efe. Ahmet konusu kapandı, bitti.
Ya gidip vuracak değilim ya.
Efe.
Benim bahsettiğim öyle bir şey değil. Ama bir şekilde canını yakmam lazım.
Ne yapacaksın? Zille mi basıp kaçacaksın? Saçma saçma konuşma, yemeğini ye.
Buldum. Ben gidiyorum.
Ya ne oldu? Saçmalama, oturur musun şuraya? Otur şuraya.
Ahmet'in canını nasıl yakacağımı buldum. Ciğerine ateş düşüreceğim, ateş.
Efe bensiz gidemezsin. Ben de geleceğim o zaman. Efe bizim burada ne işimiz var? Ya kundakçılık mı yapacağız? Ben hukuk okuyorum. Sen benim başıma bela mı açacaksın?
Aşkım merak etme, çok eğleneceğiz. İstanbul'u güneş gibi aydınlatacağız, güneş. Bak, geldik.
Efe. Hadi vazgeçelim, eve gidelim ha? Hadi.
Dur. Şuna bir bakar mısın? Bak şuna. Bu ne biliyor musun?
Ne?
Ahmet Karadağ'ın kalbi. Hazinesi. Buna kimseyi bindirmez, kimseye de göstermez. Peki kime saklıyordu?
Kim?
Şuraya bir baksana.
Annem mi?
Hı hı.
Şaka yapıyorsun ya.
Maalesef yapmıyorum. Ona saklıyordu. Beraber balayına çıkacaklardı. Planı oydu. Ama artık rüyasında görecek. Hadi atla.
Ya Efe.
Hadi. Sen şuradan dolan. Ufak ufak at. Dikkat et sana gelmesin.
Tamam.
Sen benim işimi sıyırdın. Sonra ben seni tam kalbinden vuracağım. Ahmet. Ahmet Karadağ. Gel bakalım. Şuralara da dök.
Döktüm. Hadi ya.
Dök. Ah!
Efe yeter.
Sana geceyi aydınlatacağız demiştim.
Efe tamam yeter ne olur.
Çok güzel olacak, çok.
Efe bak polis molis gelecek görecekler hadi ya.
Kay.
Dikkat et.
Ah! Gel.
Efe.
Gel.
Bana bak gel vazgeçelim. Ha? Hadi gidelim eve gidelim.
Hazır mısın?
Hadi gidelim Efe yapma.
Ahmet Karadağ.
Efe kaçalım. Efe kaçalım.
Dur biraz daha dur.
Efe lütfen. Efe biri görecek, koş. Ne yaptın ya sen?
Yapacağın iş konusunda asla tereddüt etmemelisin. Kızların için, annen için, Berna için, kısacası ailemiz için yapmalısın bu işi.
Ferda yanıyor abi, neredesin? Acil yetişmen lazım. Bu ne demek?
Ne oluyor Ferda?
Tugay aradı. Mesaj çekmiş şimdi de. Acil bir şeydir diye bir bakayım dedim.
Ha, ne diyor?
Ferda yanıyor diyor. Ne demek bu? Kod falan mı aranızda? Karı kıza mı çağırıyor seni?
Ne diyorsun ya?
Aloku?
Ferda yanıyor abi. Neredesin? Acil yetişmen lazım. Abi marinadayım ben şimdi. Ferda cayır cayır yanıyor abi. Gitti tekne. Söndüremedik.
Ahmet ne oluyor?
Şu an yüzünü hayal ediyorum biliyor musun?
Ne yapıyordur sence şu an?
Ne mi yapıyordur? Tek kelimeyle mahvolmuştur. Bana yaşattıkları o acılar var ya. Hiçbir şey. Onu tam kalbinden vurdum. Tam kalbinden.
Ya senin yaptığını anlarsa?
Ya nereden anlayacak koskoca Ahmet Karadağ'ın bir tek düşmanı ben miyim Allah aşkına?
Diyeceğim ya. Güvenlik kamerası falan olmasın oralarda?
Bizim orada İdris abi var. Sağ olsun beni çok sever. Bütün kameraları iptal etti. Merak etme bir şey olmayacak.
Of. Ee, yapsın eridi mi içinin yağları?
Erimek ne kelime Juliet'im, erimek ne kelime. Resmen mest oldum. Daha fazlasını yapmam gerekiyordu.
Lan! Kim yaptıysa bulacaksınız dedim. Oğlum bak elim ayağım titriyor benim, kalbim sıkışıyor, daralıyorum. Bulacaksınız dediysen bulacaksın.
Abi kameralar çalışmıyor diyor İdris abi. Belediyeye söylüyormuş kaç zamandır gelip baksınlar diye. Kimse ilgilenmiyormuş.
Oğlum tekne önemli değil. Yenisi alınır. Ama kimin yaptığını bulacaksın. O kasko masko o işlerle de ilgilenin, tamam mı?
Tamam abi.
Tamam, kapat.